Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Arkadaşlar videoyu kaydederken mikrofonum çalışmıyormuş. Ben de bu yüzden şu an edit sırasındayım. Yani videoyu montajlıyorum. Bu esnada arkadaşlar arkaya ben kendim ses koyacağım. Yani bu videonun sesi falan değil. Haberiniz olsun. Böyle bir aksaklıktan dolayı kusura bakmayın. Hepinize yepyeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Titanyum'da arkadaşlar sosyal deney yapacağız. Arkadaşlar seçtiğim kişilere 5'er bin kinas atacağım ve hangileri geri dönüş yapacak, benim mesajlarıma cevap verecek ve bana 5000 kinasımı geri atacak, bunu test edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi Melis adlı arkadaşıma 5000 lira gönderdik ve şimdi ona 5000 K yolladım ve geri atar mısın diyeceğiz arkadaşlar. Bakalım geri dönüş yapacak mı? Arkadaşlar sürekli atıyoruz mesajımızı ama bize geri dönüş yapmıyor ve paramızı bu şekilde 5K'mızı kaptırıyoruz ve bir sonraki arkadaşımıza geçiyoruz. Bakalım o bize parasını atacak mı? Attığımız parayı atacak mı? Evet arkadaşlar, şimdi Başar Demir arkadaşımıza 5000 kinasımızı yolladık ve yanlışlıkla attım 5K'mı geri atar mısın diyoruz. Bakalım bize geri dönüş yapacak mı ve paramızı arkadaşlar bize verecek mi? Arkadaşlar maalesef ki bu arkadaşımız da bize paramızı vermiyor. 5K'mızı arkadaşlar atmıyor. Yapacak bir şey yok. Yani Titanyum'da zaten pek öyle atan yok. Belki AFK falan bırakıyordur bu arkadaşım ama yapacak bir şey yok. Bu şekildeydi. Bakalım bir sonraki kişi para atacak mı? Evet arkadaşlar, şimdiki arkadaşımızın adı Ege Pros 28. Bu arkadaşımıza 5000 kinas gönderdik ve MSG yazıp arkadaşlar arkadaşımıza diyeceğiz ki yanlışlıkla 5K kinas attım, geri atar mısın? Bakalım arkadaşlar bu bizim paramızı atacak mı? İnşallah atar, ne diyelim. Sonuçlar şaşırtmıyor arkadaşlar. Bu arkadaşımız da maalesef ki kinasımızı atmıyor. Belki AFK'dır falan diyerek geçiyoruz ama yani bu şekilde yanlış falan paranızı atmayın. Arkadaşlar bu videomuzda maalesef ki çok aksaklık yaşadık. Mikrofonumuz videoda çalışmıyordu ve ben şu an işte montaj sırasında olduğum için şu an böyle arkaya ses koyuyorum. Bu şekilde yani arkadaşlar. Bir sonraki videolarımız daha iyi ve daha kaliteli gelecek. Bu şimdilik böyle bir video olsun. Umarım videoyu beğenmişsiniz ki inşallah beğenmişsinizdir. Şu anlık elimden gelen bu arkadaşlar. Ama bir sonraki videolarımızda bu mikrofon sorununu halledeceğim. Eğer videoyu beğendiyseniz arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Daha farklı farklı videolarda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.